Herkese merhaba. Nihal'den Kolay Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah kahvaltıda yapmış olduğum yumurtalı patates tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kahvaltıda sizler de değişiklik mi arıyorsunuz? Bu tarifi muhakkak denemelisiniz. Sunumu çok hoş, lezzeti harika. O zaman 3 tane yumurtamız, 4 tane patatesimiz varsa, bir de havucumuz varsa kahvaltımız hazır. İlk olarak ben patateslerimi soymakla başlıyorum. Patateslerimin hepsini güzelce soyacağım. Soyduktan sonra patateslerimi yıkayacağım. Yıkadıktan sonra kurulayıp tabağa alıp bir kenarda bekleteceğim. Tariflerimi sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ücretsiz YouTube kanalıma da abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Bildirim zilini açtığınız zaman da bir sonraki tariflerden haberdar oluyorsunuz. Bu arada da rendemin büyük tarafıyla patateslerimi rendeleme işlemimi yapıyorum. Yumurtayı sevmeyen çocuklar için de değişik bir alternatif güzellik oluyor. Bu sayede altındaki patatesin güzelliğiyle üstündeki yumurtayla bütünleşince çocuklar da yemiş oluyorlar. Tek porsiyonluk şekillerde tabaklarımıza koyup afiyetle yiyebiliriz. Şimdi ben havucumu rendeleyeceğim. Havucumu da gene rendemin büyük tarafıyla rendeliyorum. Havucumu rendelemem bittikten sonra kaşar peynirimi rendeleme aşamama geçiyorum. Ve kaşar peynirimi rendenin büyük tarafıyla gene rendeliyorum. Rendelemiş olduğum patateslerimin üzerine 3 tane yumurtamın akını boşaltıyorum. Baharatlarım var. Tuzum, karabiberim ve birazcık da nanem var. Pul biberim de var. Ben bu şekilde baharatları ayarladım. Damak tadınıza göre baharat fazlalığı yapabilirsiniz içerisinde. Baharatlarımla patateslerimi karıştırıyorum. Bu sayede baharatlar patatesin her yerine eşit şekilde yayılmış oluyor.
Ocağımın altını açıyorum. Ocağımın altını açtıktan sonra tencereme ya da tavamıza margarinimizi koyuyoruz. Eridikten sonra margarinimiz hemen böyle kaşık dökmesi yapar gibi yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz patatesi koyup ortasını açıyoruz. Kızartıyoruz. Kızarmış olan patateslerimizi çeviriyoruz. Kenarda ayırmış olduğum 3 tane yumurtam vardı. Yumurtalarımı sırasıyla patateslerimin üzerine tek tek oturtturuyorum. Rendelemiş olduğum kaşar peynirlerimi de yumurtamın üzerine serpiştiriyorum. Yumurtalı patatesim pişti. Üzerine nane döküyorum. Çok daha fazla lezzet katıyor. Görseli de güzel oluyor. Ve rendelemiş olduğum havuçlarımı da üzerine serpiştiriyorum. Yumurtalı patatesim hazır. Deneyeceklerin şimdiden eline sağlık. Afiyetle yesinler. Şimdi kesiyorum. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileklerimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.